Sır perdesi aralanıyor. Beşiktaş'ın eski başkanı Fikret Orman, Halk T V'de katıldığı canlı yayında Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun vefatı ile ilgili konuştu. Ece Erken'in eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun ölümüyle ilgili Beşiktaş eski başkanı açıklamalarda bulundu. Şafak bana çok yakındı. Ben onun abisiydim. O benim kardeşimdi ve her zaman sıkıntılarını sorardım. Şafak'ın böyle bir sorunu yoktu. O geceden önce görüşelim dedi, görüştük. Şafak'ın morali gayet iyiydi. Her şey yolundaydı. Bir sorun olsa bana söylerdi. Biz her zaman görüşürdük. Beşiktaş'la ilgili özel bir toplantı görüşmesi değildi. Sohbet amaçlı görüştük. Dedikodular var. Benim önüme somut getirsinler. Bizim rakiplerimizin yaptığı transferler konuşulmuyor. Biz yüz milyon euroluk satış yapmışız. Takdir edileceğimize geldiğimiz nokta hayret verici. Yasa dışı bahis falan benim bildiğim, duyduğum şeyler değil. Bunlar emniyet güçlerinin araştıracağı şeyler. Ben bu işin muhatabı değilim. altmış beş binden mi oldu, yüz binden mi oldu? Bunlar polisin ortaya çıkaracağı şeyler. Bir ev alımı olmuş. Buranın üstüne ek bir para istenmiş. Mevzu altmış beş bin değil de bir racon konusu duyduğum kadarıyla. Yapan çocuk da bin dokuz yüz yetmiş yedili. Biz Beşiktaş'ta tarihi başarılar elde ettik. Bu mu bize reva görülen? Bunu mu hak ettik? Ben bunların neden söylendiğini, neden yapıldığını biliyorum da zamanı gelince tek tek açıklarım. Şafak aslan gibi bir çocuktu. Cesur da bir çocuktu. Her şeyi halledeyim diye de çok uğraştı. Hataları hepimizin olmuş olabilir. Beşiktaş'a önemli hizmetleri olmuştur. Suçluların da neden yaptıkları ortaya çıkar ve umarım kamuoyunun bilgilendirilmesi sağlanır açıklamasını yaptı.